Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mersin.
Ben de Enes.
Arkadaşlar bugün
Efsane bir roleplay videosu çekiyoruz.
Bu kim?
Kardeşim sen dayak mı istiyorsun? Adam beni kaçırıyor. Abi! <laughs> Hadi yeniden giriş yapalım.
3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mersin.
Ben de Enes. Bugün sizlerle birlikte efsane bir garajcı roleplay videosu çekiyoruz.
Evet. Kanalımızın ilk videosu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımızın ilk videosu.
Evet.
Oy.
Evet.
Tabii Allah şükür bir tane annem bir tane de babam var. <laughs> Bir tane de ya ben yeni karantinadan çıktığım için ondan birazcık sesim değişik gelebilir. Neyse Mersin sen de kendini tanıt.
Ben Mersin. Bu kadar.
Tamam o zaman uzatmadan videoya geçelim.
Tamam.
I think I seen it all. I think I'm ready for afterlife. I think you niggas be talking about shit.
Lan geç kaldım lan, geç uyandım. İlk defa da iş arabasıyla gidiyorum. İş arabası da lüks tabi. Diyecek ki kesin daha da yavaş araba verecek. Zaten yavaş geliyorum diyerek. İnşallah dükkandadır ya. İnşallah değildir pardon.
Nerede kaldı bu ya?
Böyle koysak. Lan ha, o da gelmiş arabasıyla.
Gidip
Hayalimdeki araç şu.
bir telefondan arayayım şunu. Arabaları da daha yeni temizledim.
Patron patron geldim geldim.
Niye bu kadar geç kaldın?
Ya patron kusura bakma, benzin bitmiş.
Ne alaka oğlum? Ben hepsini fulluyorum burada her gün.
Sen bana verdiğinde benzin yoktu. Yok yok, ben dün birazcık çok gezmişim de ondan.
He, tamam hadi.
Ama ben sabah gelmiştim zaten, temizliği falan yaptım yani.
He, tamam.
Birazcık dinlenme hakkım edip...
Hayır yok.
Efendim?
Dinlenemezsin şu an.
Neden? Yine araba mı aldın?
Şu an yok. Bir tane Lamborghini Urus var aşağıda, onu garajıma getirmeni istiyorum.
20 gidiyorum.
Onu şuraya getir. Şu Rolls Royce ve X5'in arasına koy.
Yukarı. Tamam getiriyorum.
Benim de işlerim var. Ofisindeyim ben.
Aşağıda dedi de aşağıda nerede ya? Umarım arkadadır ya. Hı, buradaymış. Tamam. İşte vurdum sese bak. Hop şöyle yavaş. Araba da geniş arkadaş, ne yapalım ya. Bekle. Garajı kapatalım önce. Tamam. Şimdi sosyali de çağıralım.
Şunu bekleyeyim de. Niye bu kadar geç kaldı söyleyeyim. Sorayım.
Oo Enes Bey. Niye bu kadar geç kaldınız?
Patron arabayı getirdim.
Yoksa tur mu attın?
Ya yok patron, şeydi ya, önüme birileri geldi. Fiyatı falan sordu, ben de satmıyoruz daha dedim. Sonradan satacağız dedim. Onlar da tamam biz yarın geliriz dedi.
He, tamam. Arabayı şuraya koy.
İyi uydurdum.
Şu araya.
Tamam patron, siz çekilin, ben oradan bir geniş dönüş alayım. Araba geniş zaten.
Tamam.
Şöyle bir geniş.
Sonra
Aşağıda bir de başka bir araçlar mı var?
yok, sonra aşağıdaki sarı GLG'yi, Mercedes'i onu yıkamaya götürmeni istiyorum.
Evet. O zaman buyurun gelin asansöre.
Tamam.
Yürümeyin baş. Burada bir elektronik düğme yapmadı. Hep geliyoruz buradan kodlu modlu. Kapıda bekliyordur beni.
Nerede kaldı bu ya? Dondum. Of şükür geliyor. Nerede kaldın ya?
Buyurun. Ya yok şey, kapı açılmadı.
He tamam.
Yıkamaya nereye götüreyim patron? Sen söyle bana yolu tarif.
Tamam buradan düz.
Değirmenci dayı, değirmenci dayı, kara kaşlar senin olsun. Öğüt
And a half hours.
Patron arabayı iyi temizledim ya. Bence.
İyi. Evet evet.
Kokusunu falan sizin özel yaptığınız kokudan.
Tabi. Şimdi
Patron. Ha.
ofise gittiğimiz zaman arabanın tekerlerini güzelce silmeni istiyorum.
Geldik zaten.
Tamam biliyorsun zaten.
Patron sizi ben burada indireyim.
Tamam.
Dur dur hatta dur.
Neyse ben
Tamam.
ben yokum ha. Ben gidiyorum. Cık, anlarsın manita falan var.
Patron benim bir sorum var.
Efendim.
Dur bir saniye yanınıza geleyim de. Şey soracaktım. Bugün biraz zaten müşteriler yok. Birazcık bir şeyi sürsem Porsche Taycan olur mu?
Ya tamam hadi. Bak ben geldiğim zaman
Önce birazcık çalışayım. Önce çalışayım öyle yaparım sizin için patron.
tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Hadi.
M8 dedik. Sonra Camaro dedik ama ne kamerası lan? Adam zaten saat gecenin 6'sında geliyor. Bebeğimi mi alsam? Tabii ki de Ferrari oğlum. Ne yapacağım ben burada?
Bak fark eder şimdi geldiğimizi asansöre bir bunu da yapayım. Uzar yaptık. Adam gelecek haberi yok. Alo patron efendim.
Neredesin?
Şimdi ben işte Camaro'yu indirdim de. Camaro'yu indirdim işte. Onunla biraz turlayacağım. Temizlik falan yaptım.
He, ben yoldayım, geliyorum diyecektim.
Gelme.
Niye?
Gelme. Şey ya. Patron.
Neden gelmeyeyim?
Patron kızla gez işte. Anladın yani öyle gezemeyeceğim.
Kız Almanya'ya gitti.
Yok. Başka bir kız bu.
Ne?
Yok yok tamam patron gel.
Tam yoldayım, ben geliyorum.
Tamam. Ya gelme dedim sana. Amına seni başka zaman kaçırırım. Almanya niye gidiyorsun ki sen karı? Asansörde gitti. Lan asansör açık demiş. Ha? Ben bittim lan, ben bittim. Kapat şu garajı. Araba zaten ters duruyor. İnşallah fark etmez. İnşallah. Alo patron efendim, yine mi geldin? Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Patron işte Urus geldiydi ya hani, yani onu temizliyorum. İçinde oturuyorum şu anda. Temizlik yapıyorum.
Aferin aferin. Ben de sana bir gün Ferrari'yi verecektim. Çok iyi çalıştın içi. Ben geldim bu arada.
Tamam patron, ben Ferrari'yi çıkartırım. Ya siz yukarı gelmeyin.
İçeri gireceğim oğlum, bir göreyim seni.
Tamam ben aşağı gelirim hemen.
Hem Ferrari'ye bir şeyler yapacağım.
Yok yok elleme, öyle kalsın.
Neyse asansöre bineyim. Asansörün kapısı niye açık? Araba mı bindirdin?
Asansörün. Allah atla. Patron patron.
Efendim?
Yukarı çıkamadın. Asansör bozulmuş. Gel gel.
Niye bozuldu?
Merdivenler de kırık zaten. Sen otur be ya. Sen otur otur.
Yok, yukarı bir çıkayım ofis.
Patron gitme.
Laptopumu almam lazım. Bir bakayım Urus'a. Vay vay vay.
Vay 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 tosun.
Güzel temiz. Sen niye böyle domates gibi oldun?
Annem arıyor.
Ne yapayım?
Aç oğlum, konuş.
Yok, açmayın.
Neyse.
Anneme demiştim ki söz veriyorum sana Urus'u temiz bir şekilde getireceğim.
He. Neyse, Ferrari'yi de bak, iyice bir bak. Çok iyi değil mi ya? Ulan bu arabanın bir kılına zarar gelse var ya, içim biter.
Evet.
Neyse gel binek. Aa, camda bir şey kalmış.
Binek binek.
Çekilsene oğlum, bagajdan bir şey alacağım.
Bagaj burası değil ki ben. Arabanın önünde bagajım.
Ay bagaj diyorum. Motoru şey etmem lazım. Motorda bez kalmış, o yanarsa biterim.
Yanmaz, ben onu aldım bile.
Bir bakayım oğlum.
Yok, dur ben açayım. Açtım. Açamadım. Bozulmuş işte, hadi ya patron gitsene lan sen de.
Sen bana ne diyorsun?
Adamı hasta ediyorsun.
Ne diyorsun sen bana?
Patron. Patron.
Sende bir şeyler var.
Bir şey diyeceğim. Hani biz bu arabayı sipariş ettiğimizde adamlar öyle hep turlayarak gelmişti ya.
Ya.
Ben bir şey fark ettim. Arabayı turlarken çizmişler.
Oğlum ben gitmeden önce kontrol etmiştim. Bir çizik bile yoktu arabada.
Bak bak altında altında bak tam şurada. Gördün mü?
E ben bakmıştım oraya, hiçbir şey yoktu. Bir kılında zarar. Asansör de bozuk.
Patron beni suçlamayın lütfen bakın. Lan gel, senin odanın kapısı kapalı.
Neyse kameralara bakayım, ben anlarım şimdi.
Patron sen merdiven... Ayağım ayağım ayağım.
Ferrari'ye biniyor ama görüntüler yok. Gidip bir sorayım. S.
Efendim patron.
Buraya gel. Ferrari'ye niye bindin?
Bak şimdi sana anlatayım. Ben çizmedim. Lan o çizik vardı ya, size böyle kalbiniz ağrır biliyordum ben sizi çok iyi tanıyorum. Hatta bak sarılayım bir tane. İşte üzülmeyin diye ben hemen yaptırmaya gidiyordum ama siz geliyorsunuz deyince ben hemen yukarı çıkardım.
He tamam neyse. Ferrari git hemen yaptır ama yarın yaptır. Şimdi ben yeni bir M8 sipariş ettim. Yukarıdaki Ford Mustang'i yerine koyarsın değil mi?
Evet koyarım patron.
Sonra da eve gidersin. Yarın sana bir şeyler sürpriz yapacağım.
Tamam patron da ben biraz yoruldum.
Tamam ben çıkıyorum, sen yaparsın hadi. Güle güle.
Patron ama arabanın anahtarı. Patron!
Lan adam gitti M8'in anahtarını vermeden. M8 nerede ki? Arkadadır ya. Lan, hı. Aa, hı. Araba nerede ki abi? Adam her gün yeni araç alıyor arkadaş. Ya acaba şey mi yapsam? Bilmiyorum ki, para biriktirip arabayı yaptırıp yaptırma. Aa bak, aklımda iyi bir fikir var. Arabayı kazalandırıp şey diyeceğim, işçiler yaptı bunu. Sonra lan götüme koydular. Sonra işte şey yaparım ya. Dur bekle ya, ama adam gitti zaten. Sonra acaba şey mi yapsam? He, biliyorum. Arabaya kaza yapacağım. Patron mağazaya girmişler, Ferrari'yi çalmışlar gibisinden yaparım. Sonra çarpmışlar, ben buldum ama diyeceğim. Bunu bilmiyorum ya, ne yapayım ya. Çok iyi bir şey biliyorum. Tamam. Şimdi ben yoldayken gidiyordum. Bana arkadan koydular, cezalılar ama adamlar kaçtı. O yüzden ben bunu senden kazalı satın alayım. Sen de bana ucuz ver. Aa lan. Bilerek kaza yapayım. Sonra ucuz şekilde alırım arabayı. Bak, bak. Bak, götüreyim şunu. Bu hata yapmam yine ya. Garaja çıkmış. Tamam bak, bu sefer eminim. İyice bak. Problem iş arabam M8. Alıştım ona ama bu yeşil.
Ya ne alaka?
Başın Allah.
Abi bu ne ya? Tamam, mod siyah yapmak. Tamam, bu arabayı da yaptık. Şimdi bu arabayı da şeyi, aklımdaki planı hazırlamaya başlayalım. Şimdi de tabii ki işe götürmem. Tamam.
I think I seen it all. I think I'm ready for afterlife. I think you niggas be talking about shit that you don't even.